Gerek katılımcı, gerekse satın alma heyetleri organizasyonunda da aktif görev yapmaktayız.
Firmalarımız çok ilgili. İlginin sebebi çok net. Çünkü gerçekten Mostra Convegno Expocomfort dünyadaki bütün rakiplerinden diyeyim sıyrılıp gerçekten sektörün en bilinen, en kolay satın almacılara ulaşılır fuar haline geldi. Burada bizim de naçizane İtalyan Ticaret ve Sanayi Odası olarak firmalarımızın önünü açmak gibi bir görevimiz var. Tabii amacımız İtalya ile ve dünya ile Türkiye'nin ticaret hacmini arttırmak, ticari ilişkilerini arttırmak. Dolayısıyla biz de burada bir katkıda bulunuyoruz. Firmalarımıza olabilecek bütün zorlu süreçlerde değil, hem kayıt yaptırmalarında, hem işte ödemeler sürecinde, hem oraya gidişlerindeki lojistik konularda, eşyalarını göndermede, vizelerinde, vizelerin alınmasında e, ve sonrasında işte hesaplarının kapatılıp e, sorunsuz bir biçimde dönmesinde ve hem de Uluslararası İtalyan Ticaret Odaları Birliği network'ümüzü de kullanarak dolayısıyla çok zengin, bütün tarafların tatmin olduğu bir fuar gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla iki bin yirmi dörtten ben iki bin yirmi ikiye göre iki bin yirmi zaten çok güzeldi. iki bin yirmi dörtte çok daha iyi olacağını düşünüyorum.